Öncelikle teşekkür ediyorum. Hoş bulduk. Sizin nezdinizde tüm Afşin halkını saygıyla selamlıyorum. Ee, malum biz yeni kurulan bir e, partiyiz. Daha beş ay oldu e, partimizi kuralı. Kon- kurultayımızı yaptık. Kurultaydan sonra da ilçelerimizi dolaşıyoruz. E, değerli il yönetici arkadaşlarımla, ilçe başkanı arkadaşlarımla beraber. Bugün de Afşin'e geldik. Afşin'de Afşin ilçe başkanımız ve yönetimiyle beraber bir istişare toplantısı yaptık. Afşin'in sorunlarını dile getirdiler. Biz de elimizden geldiği kadar bu aldığımız sorunları meclisteki milletvekili arkadaşlarımıza ileteceğiz. Mecliste de gündeme getirmelerini sağlayacağız inşallah. Efendim biz e, Memleket Partisi olarak her şeyden önce bunu e, dile getirmek istiyoruz. Biz iktidar olmak istiyoruz. E, Sayın Genel Başkanımız Muharrem İnce'yi Cumhurbaşkanı, Memleket Partisi'ni de iktidar partisi yapmak istiyoruz. Türkiye genelinde bunu ele geçirdikten sonra tabii ki Kahramanmaraş özelinde de yapmak istediğimiz, yapacağımız çok hizmet olacak. E, bunun sağlamak için de değerli ilçe başkanlarıma çok görev düşüyor. İlçe yöneticilerime görev düşüyor. Kendi, herkes kendi bölgesini kendi tanıyor. Kendi bölgelerindeki sorunlarını dile getirip hassasiyetle çözüm önerilerini dile getirirlerse biz de elimizden geldiği kadar bu sorunların çözümü için mücadele etmeye devam edeceğiz. Evet, şimdi e, Kahramanmaraş il e, ve dört ilçemizde teşkilatımızı tamamladık. Bugün ziyaret ettiğimiz üç ilçemizde de ilçe başkanlarına görevlerini tevdi ettik. Dolayısıyla şimdi yedi ilçemizde örgütlenmiş oluyoruz. dört ilçemiz kalacak. En kısa zamanda da o ilçelerde de örgütleneceğiz. Görüştüğümüz arkadaşlarımız, bize ulaşan arkadaşlar var. Değerlendiriyoruz il yönetici arkadaşlarımla beraber. İlk fırsatta bütün ilde, bütün ilçelerimizde e, örgütlenmemizi tamamlamış olacağız. Memleket vatandaşlarımıza sadece şunu söylüyorum. Eskiden ben uzun zamandır siyasetin içinden gelen bir ailenin ferdiyim. Ben de siyasetle uğraştım. Biz sahadayken vatandaş her zaman şunu söylüyordu. Başka alternatif mi var ki diyordu. Ben vatandaşa şunu söylemek istiyorum. Artık alternatif var. Alternatif Muharrem İnce, alternatif Memleket Partisi.